Aldık. Ee, genç kuşaktan Ali Sunal'ı davet edelim dedik bu konuşmayı yapması için. Özellikle e, Kemal Sunal'la beraber bayağı bir e, zaman geçirmişler. Ali de o zaman çocuktu herhalde. Ben tabii yoktum o sırada ama Ali hoş geldin.
Teşekkür ederiz. Ee, herkese merhabalar, başımız sağ olsun. Tabii bu kadar değerli e, dostu, çok zaman geçirdiği arkadaşı, çalışma arkadaşları, ailesi e, buradayken e, yani ben çok beni keşfetti. Yani bir oyuncu olarak sahne için değil. E, öyle kenarda ponçik, e, tatlı yanaklı paşa gibi e, duran beni keşfetti. Ve e, ben onun ilgisini çektim diye düşünüyorum. Benimle arkadaşlık kurdu. Benimle sohbet etmeye başladı. Bu arada aramızdaki hele küçüklüğüme baktığımızda e, o müthiş yaş farkına rağmen e, beni herhalde bu dünyada en ilgili, en dikkatli, en güzel dinleyen insanlardan biriydi Türker abi. Çok etkilenmiştim. Yani bu koca adam bende ne buluyor diye düşündüm tabii. Hatta babamla konuşmuşlar, annemle konuşmuşlar. E, geldi beni evden aldı. E, gittik o güzel evlerine, yani o ev de güzel ama enerjisi çok güzel olan evlerine hiç unutmam. Benim çocukluğumda hatırladığım üç beş anıdan biridir. E, yatılı misafir ettiler beni. Hem Zeynep'le akranız, onunla e,
Bir şey bilmiyor. Bilmem ben de bilmiyorum. Babam tabloya Çok öne doğru dalmayalım da arkadaşlar. Işık vereyim mi? Çok dalmayalım da öne. Işık iyi mi?
Çünkü Türk sinemasının var olması için, ilerlemesi için çok büyük çabalar sarf etmiş. Çok çalışmış, çok emek vermiş ve çok eser bırakmış. Bay Sinema, Bay Sinema kendini sıkı etmiş. Adeta Türk sinemasının atamlığını yapmış yıllarca. Ee,
Üzücü bir olay. Ee, neler hissediyorsunuz efendim?
Benim gençliğim, çocukluğum, sinemam, sinemalarım. Türker abi zaten bir sinemaydı. Tek başına sinemaydı. Sinemaya bir yaşam verdi, bir yaşam aradı. Sinema, yaşama da bir sinema sanatı verdi. Şimdi sinemadan, salondan ayrılınca, terk edince sinemayı artık film başlamaz. E, filmlerin sesi soluğu kesildi. Bundan sonra artık
Tek başınız sağ olsun efendim.
teşekkür ederim.
Sağ olun.